Hello. Evet, şu an saat yaklaşık yedi gibi. yedi sayılır, altıya elli geçiyor. Masamızı hazırlayalım. Sonra da kızlar gelir zaten. Bir on beş yirmi dakika sonra da iftar. İftarımızı açacağız hep birlikte. Bakayım nasıl oluyor. Şöyle duruyor. Neyse, şimdi tabaklarımızı getirelim. Yani ben getireyim. <laughs> Tabakları getirip geliyorum. beş saat sürdü gelmem. Bu tabaklardan dört tane varmış. O yüzden ben beyaz tabak kullanacağım. Şöyle. Bunları da bulsam. Bundan da dört tane buldum. Neyse. Bakın çiğ köfte kendi ellerimle yaptım. Tatlımızı süsleyelim sizinle birlikte. Hadi gelin. Benim kameram bozulmuş. Görüntüsü ama bence çok lezzetli. Başka bir şansı yok zaten. Ay yok, tek bilekle götürecek bilek yok bende.
Ne yapmışsın bakalım? Ay bomba. <laughs>
Ne?
Oha, tatlı yapmış Gizem abla.
Oo.
Kablarınız çok çirkin ama ya.
Ne yapalım?
Ne istiyorsun prenses?
Ya.
Sen böyle taçlı kap mı getirelim?
Gizoş bunları nereye koyak?
Bize servis açmış.
Bak ben çok tatlı giyindim.
Gizoş. Neden beş tabak olduğunu sorabilir miyim?
Ya bayramda da evdesin ama.
Ablam Lan bir de yetmedi, ben tabak çıkarttım.
Hoş umarım. Nereye koydun kamerayı? Gizli. Gizoş sana bir numara göstereceğim. Bak bir.
Güzel o çok eğlenceli.
<laughs> Bunu beklemiyordum. Tut böyle tokayı. Tokan yok mu hiç ya?
Yo, ben kapalıyım.
<laughs> Niye toka taşısın ki?
Yo ben kapalıyım diye.
Tak bak. Çorbanın içine kaçıracağız.
O... Hayır ya, böyle tutuyoruz dedim.
Ben bunu böyle giydim ya, annem de senin içine ne giydin?
Böyle ya. Neden bunu kimse söylemiyor?
Aman.
Tamam, ezan okunacak şimdi, oturun.
Telefonum yok.
Yedim.
Benim de yok.
Mış.
Ya salak burasına koymuş telefonu. Telefonu arıyor.
Bu
Değil mi?
Biz çekemeyiz. Bak o zaman bana.
Bunlar karşılıklı oturmamalı.
Evet.
Şimdi hepimizin yemeğini puanlayacağız.
Ben siz kahvaltı mı yapıyorsunuz? Hayırdır?
Tad alamıyorum.
Tamam, ben de geliyorum.
Ne zaman yaptınız onu tam olarak?
İlk önce Gizem abi, sen köydeydin.
Çok katı bu çorba.
Evet, biraz daha sıvı olabilirdi. Şimdi diyecek ki çorbayı bulmuşsunuz, ona dua edin.
Size ne lan?
Reklam reklam.
<laughs> Tarım kredi var lütfen.
Bir şey olmaz.
Kendime.
Değişiyor.
Bu değil.
Benimki maviymiş.
Bu dikiyormuş gibi.
Doğru, göz rengi değişiyor biliyor musun?
Ya o ilk doğan bebeklerde değişiyor.
Tadı nasıl?
Ben böyle oturuyorum ama. <laughs>
Tadı gayet de güzel.
Kötü mü dedim? Ağzımdan kötü diye bir kelime çıktı mı?
Ben ekmek istiyorum.
Küçük ekmekle yetinmeye çalışıyorum.
Ayıp olmasın diye yemek yerken bir. Şaka ya. <laughs> Şaka kanka. <laughs> Alınmıyorsun değil mi? <laughs>
Neyi? Kim?
Ayıp olmasın diye yemek yerken biz dedim de alınmıyorsun değil mi diyorum. <laughs> Tadı
Tadı çok güzel. Bir tık
Tadı güzel.
güzel de evet.
koyu.
Bir tık.
Su getirir misin? <laughs>
Ben siz gelirken su koyuyordum, gördünüz mü?
Ben de.
Ya hayır.
Su koyup biraz kaynatacaktım, zaman yetmedi.
Yani ki koymamışım.
Onun içine birazcık su koyup karıştırsak daha böyle kıvamlı olacak aslında.
Bence çorbaya da biraz <laughs> su getirir.
Şöyle bir toptan
Tamam alın.
Benim tatlıma laf edebilirsiniz ama izin veriyorum. <laughs> Tipi zaten çok kötü.
abartmaya gerek yok ya.
Nasıl bu şekilde ortaya çıkartabildiniz Gizem Hanım?
Çok zorlandınız mı?
Gerçekten puan vereceğiz bu arada.
Çok zorlandınız mı?
Çikolata sosunun da sütünü biraz az koymuşum. O yüzden koyu oldu.
Sen iyi misin?
Ben yapamam.
Senin her şeye bir açıklaman var, biliyoruz.
Ben okuldan altıda geliyorum da.
Bunu ben yaptım bu arada. Saat dörtte uyandım ve yaptım.
Bunu çağırdı, ben de...
Şey koy.
Koyacağım.
Rana sallamışsın, açılmıyor.
Ver şunu açayım ben ya.
Siz ama
Siz benim kaslı bir kız olduğumu unutuyorsunuz herhalde.
<laughs> hiç güleceğim yok.
Hepinizi karda, hepinizi karda yere yapıştırdığımı unutuyorsun herhalde.
İki tane şey kaldırmış. Kurt ayazı, kurt ayazı, kurt ayazı
Hiç güleceğim yoktu.
Ee, karı unutur ama.
zor geç.
<laughs>
Hayır, kurt.
Karı kışı unutmam.
Türkçe konuşmayı. Kurt e, kışı kolay.
Evet, Türkçe konuşmak istiyorum.
Bekle sus. Kurt.
Kurt kışı geçirir ama yedi ayaz unutmazmış.
Ya kurt. Kurt kışı kolay geçirir ama yedi ayazı unutmaz.
Kolay yok orada bence.
Kolay var.
Bakayım, ben bakıyorum.
Geçirir ama.
Çorbana sıfır veriyorum.
Bak üşendim.
Reklam.
<laughs> Ya burası Instagram storiesi değil.
Yemeğe on üzerinden bir veriyorum. <laughs>
Ben de o da emek vermişsin diye.
Bak size bir daha yemek yapmam.
Bunun üstünde bir şeyler uçuyor.
Ne zaman yaptın?
Bu nasıl?
<laughs> Nasıl sofra?
Kelebek var bu evde.
Az önce tabak koydu kaldırdı şuraya. Ben böyle sofra görmedim.
Çünkü ben Sinem'i de saydım ve beş kişiyiz diye hesapladım. Hatta üzüldüm beş tane şu tabaktan <laughs> yok diye. Tatlı da yoktu bu arada. Kendimi her şeyi ayrıyetten çıkartmıştım.
Çok büyük bir etkisi var şu an bize bardak altlığının.
E var.
Olmasaydı nasıl yiyecektik?
Evet.
Senin çeyizin
Atlığını
Bunlar var ya, bunlar hiçbir şey hak etmiyor.
mi? Bunlar senin çeyizin mi?
Plastik tabakla önlerine koyacaktım.
Bunlar senin çeyizin mi?
<laughs> Hayır tabii ki de.
Çeyizindekileri yiyorsak yani.
Şey, tamam hadi ciddi oluyorum.
Çeyiz meyiz diyorsunuz, yanlış anlayacaklar ya.
Çorbaya, çorbaya
<laughs> Çorba ya.
dokuz veriyorum.
Çorba.
Biraz katı olduğu için o da.
Sadece katı ama lezzeti nasıl?
Tamam, on veriyorum.
Annemki daha güzel.
<laughs> Allah cezanı.
Al yüz veriyorum.
Annem daha güzel. Ben dokuz veriyorum.
Sunuma.
Hayır, lezzeti güzel, sadece katı yani, biraz daha su, su istiyor.
<laughs> Katı biraz katı olduğu için. Katı olduğu için.
Sunuma da beş veriyorum. <laughs>
Sunuma nasıl beş verirsin
Ben buna...
Sunum
Ben bunu
ya?
nerede? Plastik tabak getir.
<laughs> O benim mi
Buna tabak veriyorsun da benimkine niye tabak vermiyorsun?
Onu bulamadık.
Irkçılığa hayır, bu turuncu diye yapıyorsunuz.
Hanginizin evinde bardak altlığı vardı lan?
Bu turuncu.
Cevap ver.
Ben sofraya sıfır veriyorum.
Yok mu?
Sinek kaçıyor burada.
Sus be.
<laughs> Öldürdün onu söylüyorum.
Sunuma dokuz veriyorum.
Ne diyor bir de?
Susar mısın? Bunları koyarsam bu arada.
Koyacağım, bana ne?
On veriyorum. Her şey mükemmeldi. <laughs> Aşırı derecede güzel olmuş. Ben bunu daha fazla yemek istemiyorum.
Yeme.
Ben gülmekten yiyemiyorum. Susun artık.
Evet, gerçekten biraz fazla doydum şu.
Ben şimdi senin bu kısırına bir puan vereceğim, sen izle ve gör.
Hayır bu arada. Gel. Bak lan. Anne izle burayı. <laughs> Hadi konuş lan.
Kendimi izliyorum.
Çorbaya beş veriyorum.
Ha bu.
Umarım duyulmuştur. Sunum çok kötü.
Ne?
<laughs> Yok, çok güzeldi her şey.
Biz çok beğendik.
Perfect.
Güzel da kaşıklarımız var.
Özellikle şu tatlının duruşu.
Ya ben belki senin ağzına sürdüğün kaşıkla kendime kısır almak istemiyorum.
Ben de diyorum niye kaşık getiriyor.
Özellikle şu tatlının duruşu, endamı.
O tatlıya yorumlarınızı çok merak
Nedir bu?
Tatlım göbörler.
ediyorum.
Evet.
Bunlar ne?
Neyler ne?
Şunlar.
Ne olmasını bekliyorsun?
Soğan yok içinde. Ben uyardım yani.
Ne, ne olabilir? Şişmiş. <laughs> Şişmiş.
Ne o?
Soğan.
Ne olabilir?
Ne o ne? Şunlar ne?
Soğan var.
Ne yapıyorsun sen?
Soğan var. Soğanlı bu. Ayrıca niye kendi kaşığını aldın?
Kendi kaşığım, kendi kaşığım burada.
Zaten o kaşığı nereden çıkardın?
Sen koydun ya getirdin buraya kaşık.
İki kaşığı niye kısıra sürdük ki o zaman biz?
Sen dedin ya senin ağzına soktuğum kaşığı sürmek istemiyorum.
Mal. Bunu nereye koyacağız?
Soğanlı yapmışlar arkadaşlar ya.
Ben o kadar yazdım gruba.
Ben buna puan veremediğim için şu an çok mutsuzum.
Bir yer misin? Soğanı...
Hayatta yemem.
Ben ben yazdım soğan yapma Yaren.
Yani annem bunu pişirip pişirip yapmış herhalde.
Güzel ablam yemiyor bak yazdım bir de.
Evet yemiyorum.
Bir tadına bak.
Ya yemiyorum diyorum.
Ama ama yengem yapmış.
yirmi dört yaşındayım. yirmi dört yaşına kadar yememişim. Alakası var. Ben sevmiyorum soğanlı bir şey.
Aa!
<laughs> Ne oldu? Taş mı çıktı? Ne oldu?
Bu çok kuru gibi gözüküyor.
Şu çadırın ucu ağrıyan dişime girdi.
Ha, Allah öyle çarpıyor işte insana.
Bakıyoruz.
Bunu çağırıyorlar.
Beğendim.
Hadi tatlı koyun. Ben o tatlıyı koyamam. <laughs> Miray sen koy.
Ben tatlı vakası yaşamak istemiyorum.
Benim tecrübem yok.
Kıvamlı.
Ben Sinem ablamı unutmamız, Sinem, unutmamamız Sinem ablamı mutlu edecek. Seni unutmadık Sinem. İzliyorsa artık yani. Neyle koyayım
Gerçekten.
Ablam izlemiyor ki.
ben ona?
Orada bak çatal var. Hafif geçti sizce.
Koy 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 koy.
Ablanız bunu da hallediyor.
Bize de koy bari.
Niye tam ortaya koydum?
Elimden her iş gelir.
Tüh.
Bu ayrılıyor. İki dilim oldu.
Benimki de yanlış kesti.
Allah cezanı vermesin.
Onu da koyma bence.
Tatlının içinden geçti.
Yarım oldu. Ne? Yarım yarım.
<laughs> Sunuma
Beni aratmadı.
Ortaya koydu ya.
O bu arada senin yapma şeklin, o senin yapma şeklinden bağlı.
Ya getir şunu. Yarısını.
Ay.
Allah'ım geri zekalı bu kız ya.
Senin sayende dağıldı. E, güzel öyle iğrenerek bakılmaz nimete. Bana da koy.
Gizem abla bu ne?
Dökmeden koy.
Yaren yüzünden oldu. Benimkisi çok güzel duruyor.
Arkadaş salak mısınız? Onu da ben koydum.
Bana da koy. Bana şunu koy. Gözümde kaldı. O değil.
O köşedekileri alma.
Öyle bir şey yok.
Kedi dili yok onlarda.
Bunları dök.
Ay bunda kedi dili mi var? Benim alerjim var.
Sa
<laughs> Saçmalama.
Yalan atıyor zaten. Kedisinin alerjisi.
Ne?
Ben koyarım. Ben koyarım biliyorsun, çok güzel Rus salatası koyarım.
Niye bu Rus?
Bu arada Rusları sevdiği için.
Amerikan, Çin, Makedonya.
Makarnası değişik diye mi? Hep de övemeyeceğim. Koy, koyun.
Lanet girsin. <laughs> Lanet girsin. Var.
Amerikan salatasıydı sanki.
Amerikan.
Rus.
Amerika. O Amerika salatası ya.
Rusya.
Rus falan değil.
Neyse uğraşmayacağım.
Bakıyoruz.
Tam Makedonya.
Var. Boncuk boncuk makarna olması lazım.
Roma İmparatorluğu diyorum. Makarna yerine böyle makarna yapmış.
O yüzden mi Rus acaba? Onu merak ettim.
Ben sadece çileğe puan vermek istiyorum. <laughs> Şakaydı, güzel tadı.
Güzel lan.
Bugün seni zorbalayasım geldi biraz.
Bak patates de var. Bunda patates yok. Bez şey
Okey, ben seni anladım.
<laughs> garnitür var.
Tadı çok lezzetli.
Salak garnitür koymuyor, sonra diyor ki garnitür koyayım mı?
Hemen link link link.
Bak bir baktım diyorum buna bir şey eksik ne? Bir baktım garnitür poşetin içinde açılmış duruyor.
İyi bari, en azından burada aklına gelmedi. Ya yürü git.
Hashtag reklam değil. <laughs> Hashtag.
Pastanın görünüşü hariç herkes güzel.
Herkesi mi?
Bu da ne demek oluyor?
Her şey güzel.
Dış görünüşe hiçbir zaman aldanmayın.
<laughs> Aldanmayın.
Ben biraz ağlayan.
Aldanın. Tamam, ben buna dokuz veriyorum. Evet, dokuz veriyorum.
Pastaya dokuz veriyorum bir puan sunumunda.
Ben de.
<laughs> Tamam. Kısıra puanını alayım.
beş.
Yemedim ben de. E, iftardan sonra ne yapacağız İzan abla?
Evinize gideceksiniz.
Gizem ablam bırakacak.
Yemek dedi.
Yoğurdu çok eklemişsiniz.
Annem dedi.
Bunun birazcık suya ihtiyacı var.
Çorba hazırlarken çorbayı kaç saatte hazırladın?
Niye dönüp dönüp çorbaya geliyoruz?
Mesela Günay garnitür biraz
Sen, sen ne yapıyorsun? Ne?
bu garnitürü süzerken
Ya. Gülmene gülüyorum ha.
dedim ki bezelye olmasa da önemli değil dedim. O dedi ki ben garnitür hiç koymadım ki. <laughs> Diyor. Süzüyor ya. Bunun içine kaptı.
Tedavi geliyor.
Garnitürün sonradan koyulduğu bir. Garnitür süzüyor.
Karışmamış, birbirine girmemiş. Aa.
Süzüyor, tamam mı? Aldı şak diyor. Bana da öyle diyor ki ben bunu böyle koydum ama.
Ay düşüyordum.
Bunu Dinlemiyorum ben, ben telefonla reels kaydırıyorum. Sonra koydu kaptan kaba geçiriyor yoğurt kabını.
Nefes alamıyorum.
Yani ben bunu koyamıyorum diyor benim.
Ay dur. Benim bu bileğim zaten sakat. Benim bu bileğim sakat zaten. Kis var benim bileğimde.
Şu an
Bak bir dinle.
Biraz sen tedavine devam et gidelim.
Ben bunu yiyemeyeceğim yarın al.
Bak benim bileğim sakat. Kis var.
Yersen sıkıntı çıkar.
Zorlayınca ağrıyor.
Gece sıkıntı düşüyor.
Abi siz salak mısınız ya? Kendinize gelin.
Terk ediyorum ortamı.
Aa!
Sorun ben de ben gidiyorum.
Devam.
Sen çalar mısın?
Şimdi şöyle bir
Lütfen. Ben çalayım mı?
Ben çalayım.
Ben.
Ben, ben. Hayır hayır ben, hayır hayır ben.
Ben mi?
Ben. Gizem ablamın.
Ben gitar çalmayı biliyorum.
Ben de biliyorum, kursuna gittim kaç ay.
Bunu şu an akoru bozuk. Kaç ay kursuna mı?
Götünden atıyor.
Açık mı kamera?
Ay video açık mı?
Bu yalanı konuşuyorsun gerçekten.
Video açık mıydı?
Aa çok iyi. Çal.
Yaren sen söyle, o çalsın.
Tamam. Benim gönlüm
Tarık abi geldiyse kovalım.
Sarhoş.
sarhoştur.
Yıldızların altında.
Video çekeceğim size.
Bir, iki, üç.
Video.
Benim gönlüm
Böyle bak.
Ben de alkışlayacağım.
Böyle bakıyorsun benim gönlüm. Benim gönlüm sarhoş. Yıldızların altında.
yıldızların
Aynen. Akoru bayağı bozuk lan bunun.
oluyor. Evet bayağı bozuk. Hiçbir şeye basmadan yapsam.
Daha iyi çalıyorsun böyle.
Şimdi sıra sazda. Gesi var.
Sen saz ben gitar, sen saz ben gitar. Miray çekin şunu, paylaşacağız.
Telefonu çeksene.
Bunu bilmiyorum ama. Hiçbir şey bilmiyorum. Gesi bağlarında.
Bağlarında. Çok iyi oldu. Başla. Gülmek yok.
Dişimde siyahlık var mı?
Yok. Oha, sazın sesini unutmuşsun lan. Başla sen ritmi uydur ben.
Uzun ince bir yol.
İnce. Ben dınınınımı yapacağım.
Uzun ince bir yoldayım diyeceğim, sen onu yap.
Dırınını. Gülme öyle.
Uzun ince bir yoldayım.
Yoldayım. Da da di da.
Yapsana zararıyı.
Ben onu ağzımla mı söyleyeceğim?
Bilmiyorum. Uzun ince bir yoldayım.
Da da di da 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 da.
Gidiyorum gündüz.
Az önceki daha iyiydi. Gesi bağları daha iyiydi. Ne?
Siz durun. Ben de bu iş. Hey.
Evet, onu da söyle.
Hey gidi. Koy verdin gittin beni. Oy koy verdin gittin beni.
Oy koy verdim gittin beni. Şunu
Bu bozuyor. Buna bulasın.
Allah'ından bulasın, oy Allah'ından bulasın. Hiç mi sevmez?
Kimse almasın seni.
Kimse almasın seni, yine bana kalasın.
Kimse almasın seni. Yine bana kalasın.
Sen söyle.
Yine
Kimse almasın seni.
kimse almasın seni, yine bana kalasın.
Kimse almasın seni. Yine bana kalasın. Ne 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 ne.
E benim söylediğim yerler nerede?
Onlar sonra.
Onlar çok...
Beni Allah'ından bulasın, oy Allah'ından bulasın.
Oy Allah'ından
Kimse almasın seni, kimse almasın seni.
kimse almazsın.
Yine bana kalasın.
Ben cümleyi bozan
Kimse almaz.
<laughs> tam olarak cümleyi bozan özne gibiyim.
Kilo vermişim. Cümle İnce bir
Nasıl tutuyor güzel abla bu?
Öyle.
yoldayım.
Sana şimdi bir tane ritim öğreteceğim. O ritmi yapsanız güzel ses çıkıyor. Tam bak şuraya koyuyorsun. Tuttum bunu böyle aldım buraya koy.
Bilmiyorum ne haldeyim.
Sus be! Elini de şöyle tutuyorsun.
Şöyle.
Aşağıya giderken bu, yukarı giderken bu. Ama onu ver.
Ben köyümden geliyorum.
Bunu al, yoksa acıtıyor. Ver onu. Kenayı verir misin? <laughs> Ver.
Telefonumu versene be.
Gitarla sonra ama akustik yapacağız seninle, tamam mı?
Çok uzakta.
Ha.
Video çekeceğiz, Insta'da paylaşacaksın.
Tabii canım oldu. Kendimi niye rezil edeyim?
Rezil edin.
İki aşağı.
İki aşağı bir yukarı. İki aşağı.
İki yukarı. Dur.
İki aşağı iki.
Bana niye öğretiyorsun? Bak iyice bir düş şey yap.
İki aşağı iki yukarı değil mi?
İki aşağı iki yukarı ama sonra böyle yapıyorsun.
Eski ba
Arada bir es veriyorsun.
eski
Mantıklı bir ses tonu çıkıyor ama.
Sen kendin mi uydurdun bunu?
Hayır ya, ben kursa gittim altı yedi ay.
Oha.
Gitarı o yüzden aldık.
Ben bunu yapamam.
Sen şurada biraz dolan gel lütfen.
Evet.
Ben gitar kursuna gitsem kapıyormuşum ya.
Ben de yapacağım.
Güzel abla gitar kursu var mı bildiğin?
Hayat şaşırtır hep sana.
Siz salak mısınız?
Dur bir prova yapalım.
Prova falan yok.
Hayır öyle değil, ben müziksiz yapayım.
Yap. Tamam.
Ya hayır, ben bunu yayına...
Bıraktığı yere bak ya. Salak. Gitarı yanın üstüne koymuş gerizekalı.
Güzel ablam düşsün diye. <laughs> Sen düşüyor.
İsmail
Ne diyor ya?
Kanka telaffuz etsene.
Gitar tık yerde.
Ben düştü diye koydum. beş saniyede yapabilirsin.
Sokarsın insan. Yapamam.
Yapabilirsin.
Nasıl karıştıracağım?
Hızlı. Vur. Allah seni kahretmesin.
Çek şuradan ya.
Sıkıştı bu.
Ev duman olacağı kadar duman oldu zaten.
Bu kadar beceriksizlik fazla.
Yaptı. Nereyi karıştıracağımı söyle. Hamarat kızımın.
<gasps> Köpükleri nerede?
Köpükleri nerede?
Köpük sence burada yok mu bak? Çıldırmayın beni. Şu köpük değil mi? Sence o köpük?
Bunun köpükleri nerede?
Lan zıkkım içi. Zıkkım içi.
Ee, dökeyim ben yapayım mı?
Sen yap yani.
Yapayım mı?
<laughs>
Ben bunları geri döküyorum.
Ben yaparım orada. Ben köpüklü yapıyorum.
Bırak!
Köpükleri yok ki bunların.
Ama ben sana dedim ki onu o kadar şeyi alsaydık, bir tane köpüklü vardı. <laughs>
Şey, onu alalım biz.
O kadar kahve de boşa gitti.
İçmeyecek miyiz?
Arkadaş köpük olmayınca kahve kahvelikten çıkmıyor.
Sen demedin mi ben bir kahve yapıyorum öyle bir köpüklü oluyor ki demedin mi?
Öyle bir şey demedim. Öyle bir şey demedim.
Ben bir yapayım da ellerinizi parmaklarınızı yiyin demedin mi?
Lan tadına baktın mı? Tadına bak.
Güzel.
Siz benim mercimek çorbama koyu diye <laughs> neler ettiniz? Bu kahvenin köpüğü nerede?
Çok kötüydü.
Onun da tadı güzeldi ama koyuydu.
Ben köpüğü alıp köpük sıkacağım. Dökerim.
Paylaşmayız gel.
Dökerim kahveyi.
<laughs> Paylaşmayız gel.
Kahveyi dökerim. Bulduğunuza şükredin.
Sen de içtin galiba.
O kahve ne olacak?
<laughs> Ya dökeceğiz, ne ne olacak?
Ay zenginliğin gözü kör olsun, israf diye bir şey var.
Duyar kasıp durma. Beğenmediğimiz için <laughs>
Dökeyim mi?
Surata bak. Bir yudum alalım istiyorsanız.
Döküyorum.
<laughs> Tadına bakalım
Dök.
Bir dakika bir dakika Miray dökme.
be.
Dökme dökme.
Şey suyu biraz fazla mı olmuş sanki?
Köpüklü olanı alıyorum.
Ben beş bardak su, üç tane, üç tatlı kaşığı köpük
Ay,
Köpüklü olanı alıyorum.
koydum.
gel bir tane içelim gel. Kötü değil, çok kötü.
Acıdır o, acıdır ya. Böyle tat, çok tatlı olması gerekiyordu.
Ver bir bakayım. Hasta değilsin değil mi?
Be. Hayır değilim. Kapıyı açtım.
Hmm, tadı çok güzelmiş.
Ay.
Köpüklü yaparım. Miray ben. <laughs>
Niye gülüyorsun?
Miray ben daha köpüklü yaparım diye iddia ettiği için bir de Miray denesi. Merak ettik.
Onu mu içeceğiz, onu mu içeceğiz? Bak ben dedim size.
Kızımız da pek hamarat. Oo maşallah.
Miray benim kahvemi ver.
Al kendi o kadar değil. Ben yapıyorum sporu. Şu bir tık az oldu, o yüzden onu birazcık ekledim.
Onu sen içersin.
<laughs> Ne münasebet. Ablam bizi zehirleyecek çünkü duman şey soba tutuyor.
E kalk şuradan ya.
Ne var ya? Sabahtan beri atıyor.
Yaptığım kahveyi döktünüz.
Olabilir.
Normal bir şey.
Ya çıkın şuradan ya. Normal bir şey.
Normal bir şey.
Sen kimin yaptığı kahveyi döktün, içmedin, tekrar yaptın?
Sen benim çorbamı içmedin, içmedin.
İçtim ama yine de.
Çorbamı içmedin.
O da senin kahveni iç.
En azından gidip döküp tekrar yeni bir çorba yapmadım.
Ben senin kahveni içtim bu arada.
Çık şuradan.
İçti, biz içmedik Rana'yla.
Bu gavurlar içmedi.
Ben içtim ya.
Güzel.
Şuradan ya.
Bir şey söyleyeyim yani kendi kahvesini kendi de içmedi. Bize ne trip atıyor?
İçtirtmediniz çünkü.
E, içseydin.
Yalan benim. Bu ne?
Gizem ablam ben içeceğim bir de içti.
Bu ne?
Sen de içseydin.
Senin. E köpüğü yoktu Yaren.
Gizem abla zehirleneceğiz.
Zehirlenme garanti şu an.